İrem başına geleceklerden o zaman habersizdi ama ertesi gece yine aynı şey oldu. Ece kendi kendine mırıldanıyordu. Bu sefer İrem masada duran su bardağının titrediğini fark etti. Sırtından ürpererek Ece'ye doğru baktığında duvarda bir gölge gördü. O gece korkudan gözünü bile zor kapadı. Birkaç gün sonra odada garip bir koku başladı. Koku böyle Ece'nin dolabından geliyordu. Sanki bozulmuş et gibi, ağır böyle mide bulandıran bir şeydi. O haftadan sonra her şey değişti. Geceleri İrem gözünü açtığında Ece bazen ayakta duvara doğru bakıyor oluyordu. Bazen yatakta oturuyor, fısıltıyla bir şeyler mırıldanıyordu. Ve o fısıltılara bazen gölgeler eşlik ediyordu. Bir gece İrem tırmalama sesiyle uyandı. Ses duvardan geliyordu, yatağa doğru yaklaşıyordu. Gözlerini açtığında çarşafın ayak ucunda hafifçe kıpırdandığını gördü. Sanki biri yatağın altından geçiyordu. Bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. Işığı yaktığında Ece'nin yatağı boştu. Panikle koşup görevliye haber verdi. Oda arkadaşım yok dedi. Görevli durdu. Sonra sadece şunu sordu. Hangi oda arkadaşı? Kayıtlarda İrem'in hiç oda arkadaşı olmamıştı. Ama çürümüş et kokusu hala oradaydı. Dolabın içinden geliyordu. O gün İrem yurttan ayrıldı.